6. sınıf kesir işlemleriyle sahnede. Toplama çıkarma var, eşit ya da farklı paydadan ne? Paydalar eşitse işlem çok kolay, sadece payları topla ya da çıkar, tamam say. 1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4. Paydalar aynıysa sonucu hemen gör. Ama paydalar farklıysa ne yapmalı? Ortak payda bul, eşitle onları, payları yeni paydada işle sonra. Kesirlerle toplama çıkarma böyle olur her zaman. Kesirlerle işlem, toplama çıkarma, eşit payda varsa hemen yap anında. Farklıysa eşitle, sonra topla çıkar. Matematik seninle, başarın artar. 2 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 3 paydalar eşit, işlem net ve güçlü bir güç. Ama 3 bölü 4 bölü 2 dersen eğer, ortak payda 8 olur, işlem biraz iler. Paydalar farklıysa ne yapmalı? Ortak payda bul, eşitle onları, payları yeni paydada işle sonra. Kesirlerle toplama çıkarma böyle olur her zaman. Kesirlerle işlem, toplama çıkarma, eşit payda varsa hemen yap anında. Farklıysa eşitle, sonra topla çıkar. Matematik seninle, başarın artar. Kesirleri sadeleştirmeyi unutma sonra. Sonuç sade olmalı, yaz güzelce sonra. İster modelle ister sayı doğrusunda, kesir işlemleri artık sende sonunda. 6. sınıf artık kesirlerde usta. Toplama çıkarma, sende var bu pasta. Payda eşitse kolay, değilse denk yap. Matematik seninle, bu şarkıyla tam kap.